Mark Kilisesi, Belgrad'ın kalbinde yükselen muazzam bir mimari eser. Manevi bir anlam taşıyan bir kutsal mekan, 62 metre uzunluğunda, 45 metre genişliğinde ve 60 metrelik görkemli yüksekliğinde. Bu kilise, içine alabildiği 2000 ibadetçinin ruhunu kucaklayan, 1150 metrekarelik geniş bir iç mekana sahip. Mimarlık ve sanatın uyumlu bir şekilde buluştuğu bu mekan, 1992'de Petrovi tarafından tasarlanan merkezi ikonostas ile canlanıyor. 1996 ile 1998 yılları arasında ressam Uro Radlovi'nin elinden çıkan mozaik ikonlar, bu alanı süsleyen görsel bir senfoninin parçalarını oluşturuyor. Büyük bir mozaik olan göklerden daha büyük Tanrı Ana, Venedik cam parçaları ile yapılmış muazzam bir eser. 130 metrekarelik bu etkileyici mozaik, 8,5 milyon cam parçasını içeriyor ve kutsal güzellik ve göksel zarafetin özünü yakalıyor. Alt katta, bir zamanlar yalnızlık diyarına ait olan Kripto'da, Sırp tarihinden saygıdeğer figürlerin yattığı yeniden canlanmış bir enerji hakim. Tarihle inancın kucaklaştığı, ünlü ressamların ve ikonografların eserleriyle duvarlara zamanüstü hikayelerin işlendiği bir yer. 1931'de konulan kutsal taş, Kral Kara Evi 1. ve Sırp Patriği Varnava'nın gözetiminde, kilisenin doğuşunu simgeliyor. İç mekana adım attığınızda sizi karşılayan genişlik, sadece ibadet için değil, aynı zamanda sanatın ve mimarinin kucaklaştığı bir mekan. Kilisenin mimarisinde, Sırp Ortodoks geleneğinin yanı sıra, Bizans ve Romanesk etkileri de görülmektedir. Kilise, Belgrad'ın sık sık savaşlara ve işgallere maruz kaldığı dönemlerde ayakta kalmıştır.
Özellikle Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı sırasında çevresindeki yıkıma rağmen direncini korumuştur. Sırp kraliyet ailesinin önemli törenlerine ev sahipliği yapmıştır. Kraliyet düğünleri, taç giyme törenleri ve devlet cenazeleri gibi olaylar, kilisenin toplumunun ve devletinin yaşamındaki önemli anlardır. Kilise, Sırp Ortodoks Kilisesi'nin önemli liderlerinin atanmaları ve görevden alınmaları gibi politik olaylara da tanıklık etmiştir. Bu durum, kilisenin toplum içindeki etkisini ve önemini vurgular. Eğer videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Eğer konu hakkında daha fazla sorunuz veya öneriniz varsa, yorumlarda benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Sizden gelen geri dönüşler benim için çok değerli. Unutmayın, bu kanalda sizinle olan etkileşimim çok değerli. Yorumlarda düşüncelerinizi, sorularınızı ve hatta önerilerinizi benimle paylaşın. Sizden gelen her geri dönüş, bu platformu daha da özel kılıyor.
Şimdilik hoşça kalın, unutmayın ki bilgi güçtür. Bir dahaki videoya kadar, kendinize iyi bakın ve bu muhteşem topluluğun bir parçası olmaya devam edin.